Herkese merhabalar. Bugün sizleri Antalya'nın Demre ilçesi yakınlarındaki Kekova'dan selamlıyoruz.
Vermek üzere Kumlu İskele Koyu'na gidiyoruz. Bir 15 dakika içerisinde orada olacağız. Orada önce bir güzel bu suya kavuşmanızı, suyla bütünleşmenizi.
Bizim Kekova'ya üçüncü gelişimiz. Üçağız'dan teknemize bindik. Şimdi Batıkşehir'e doğru gidiyoruz arkadaşlar.
İtibariyle şehir kalıntılarını görmeye başlıyoruz ve buradan 900 metre boyunca adanın kıyısında kurulmuş bir şehir olarak izleyebiliriz. Yüzmek yasaktır tabelasının hemen önüne doğru denizin içine bakarsanız, suyun altına bakarsanız L şeklinde bir duvar kalıntısı göreceksiniz. Şehrin liman kısmı burası. Liman mendireğini de L şeklinde net bir şekilde görebilirsiniz. Şu an baktığınız zaman suyun altına ön tarafı itibariyle görmeye başladık. Şehrin liman duvarının en az 1 metre kadar suyun üstünde olması gerektiğini düşünürseniz deprem sonucu suların ne kadar yükseldiğini de buradan tahmin edebilirsiniz. 3-4 metre kadar bir sularda yükselme söz konusu. Hemen karşımızda ön tarafı
Turkuaz rengi bir deniz. Harika değil mi?
Epey zamandır ziyaret edilir.
Evet arkadaşlar, şimdi de Simena köyüne, diğer adıyla da Kaleköy'e geldik.
Buranın sevdalılarından, burayı sevenlerden biri de Türkiye'nin önde gelen sanayicilerinden, ailelerinden Koçlar Efendi. Daha alçak bir tepe ve o tepenin üstünde çardaklı, cumbalı, sarı taş bir ev var. Kalenin solundaki tepede sarı taştan çardaklı cumbalı ev. Hatta altında kaya mezarları var. İşte o ev Koçlarındır sevgili konuklar. Az sonra da dünyanın en meşhur lahitini göreceksiniz. Suyun içindeki lahitin düzleştiği o sağdaki sırt diye tabir edebileceğim yerde Likya lahitleri var sevgili konuklar. Bakın taştan yüksek sandıklar. Ve bu Likya lahitlerini biz daha önce de gördük. Normalde lahitlerin o üstüne koyulan kapaklar düz olur. Fakat
Evet arkadaşlar, tekne turumuzu tamamladık. Bol bol denize girdik. Şimdi de Kekova merkezde gezeceğiz. Buranın keçi sütlü dondurması çok meşhur. Biz de dondurmalarımızı aldık. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çektiğimiz fotoğrafları da sizlerle paylaşıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.